Rezonans Kanunu 10. Bölüm. Kendinizle ve gerçek hislerinizle rezonans halinde olmak. Videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Gerçek mutluluk kendinizle uğraşmaktan değil, hayati bir hedef adamaktan gelir. Sizin dünyanızda zaten sizde bulunmayan hiçbir şey size ulaşamaz. Başka bir şey algılayamazsınız bile. Başka hiçbir şeyi çekemez. Başka bir şey tarafından da çekildiğinizi hissetmezsiniz. Ne kadar hızlı şekilde kendi kendinizle rezonansa girerseniz dünyanız sizin bakış açınızdan mucize diye yorumlayabileceğiniz bir hızda değişir. Gerçek kişiliğimizle, hislerimizle, arzularımızla ve isteklerimizle rezonans halinde olmadığımızda özlemlerimiz çoğu zaman gerçekten istediğimiz şeylerin yerine koyduklarımız tarafından emilir. Çünkü arzularımız bilinçli değildir ya da onları tam anlamıyla kabul edemeyiz. Bu yüzden kolay bir şekilde manipüle edilebilir. Örneğin mutluluk arzusu hızla diğerleri için bir koza dönüşebilir. Günümüzde insanlardan para alabilmek için onların arzularını sömürmeyi amaçlayan dev bir endüstri vardır. İlgi çekici mağazalar, alışveriş cennetleri bizde özellikle bir özlem yaratırlar ve bizi kandırıp bu arzuyu teslim olursak hızla mutlu olabileceğimiz inandırırlar. Bu mutluluğun kandırmacı olduğunu fark ettiğimizde tüketim sistemi tarafından çoktan başka bir alışverişe yönlendirilmişizdir. Ama hislerimizle tekrar rezonansa girmemizde itibaren hangi insanların ve hangi şeylerin hayatımıza kalıcı olarak zenginleştirdiğini fark etmek kolaylaşır. Artık bu illüzyonların oyuncağı olmaktan kurtuluruz. Hatta çoğu zaman onları fark etmeyiz bile. Bilincimiz illüzyonları filtreler ve algımızdan uzak tutar. Bunların hala çevremizde yer aldığının tabii ki farkındayızdır. Ancak artık onlar tarafından çekildiğimizi hissetmeyiz. Peki kendimizde nasıl rezonansa gireriz? Aşağıdaki soruları yanıtlayın. Mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Tamam, gerçekten mutlu olmak için neye ihtiyacınız var? Ne olmadan yaşayamazsınız? Kendinizde en çok neyi seviyorsunuz? Hiç kimsenin sizin hakkınızda bilmediği şey ne? Neyi gizli tutmak zorundasınız? Kendinizden gizlediğiniz ne? Hangi özelliğinizden utanç duyuyorsunuz? Hangi konuda kendinizi yargılıyorsunuz? Tam anlamıyla yaşamaya çekindiğiniz özellikleriniz neler?
Bu sorulara vereceğimiz cevaplar gerçek isteklerinizi ve korkularınızı gösterir. Onları ne kadar inkar ederseniz kendinizden o kadar uzaklaşırsınız. Onlarla ne kadar bütünleşip onları tanırsanız o kadar özgün olursunuz. Kendinizle ve tüm yönlerinizle bütünleşin. Hepimizin karanlık tarafları var ama kim bunların karanlık olduğunu düşünüyor? Belki de kendi ışığımızı bulacağımız yer burası. Belki de yaratıcılığımızın, kurtuluşumuzun ve hayatta kalma şansımızın yattığı yer burasıdır. Siz muhteşemsiniz, eşsizsiniz. Evet, belki yolculuğunuz boyunca dengeyi sağladınız. Dengenizden dolayı kendinizi sevin. Yönünüzü değiştirdiğiniz zamanlar için kendinizi sevin. Bu sizsiniz. Sizi siz yapan şey tam olarak bu ve bundan dolayı muhteşem bir insansınız. Mükemmel olsaydınız zaten aydınlanmış ve bu yolu çoktan aşmış olurdunuz. Ve dürüst olmak gerekirse kim mükemmel bir insana ilgi gösterir ki? Mükemmel varlıklar diğerlerine sadece aşağılık kompleksi hissettirir. En iyisi karanlık taraflarınızla bütünleşmeniz. Bu yanlarınızı rahatlatıcı bir ışık altında ne kadar çabuk kabul ederseniz mutluluk hissiniz o kadar tamamlanmış olur. Kendinizle bütünleşebildiğinizde gerçekten kendinize ulaşmış olursunuz. Kusurlular Kulübü'ne hoş geldiniz. Oynamayı bıraktığınızda, kabul edeceğimiz bir şey kalmadığında birbiriyle çatışan tüm taklitler de sona erer. Her şey olduğu gibi bırakabiliriz. Sadece kendiniz olun. Daha büyük bir hediye söz konusu olamaz. Sizden daha büyük bir hediye yoktur. Kendinize dair tüm planlarla bütünleşin. Önyargıların gücünü kullanmak. Yeni bir fikri olan insanlar bu fikir kabul edilene kadar deli olarak görürler. Çoğu zaman başka insanları bilinçli şekilde rezonans alanımızla etkileyip etkilemeyeceğimiz sorulur. Düşüncelerimizin gücü sayesinde başka birinin davranışlarını değiştirebilir miyiz? Geçenlerde televizyonda ilginç bir anketin sonuçları yayınlandı. Önyargılarımızın gelecekteki durumumuzu ne kadar etkiler? Sarışın kadınların bu testte nasıl bir performans gösterdikleri araştırıldı. Sonuçlar başka saç renklerine sahip kadınların sonuçlarından daha mı kötüydü? Sarışınların basit, hatta aptal olduklarına dair önyargı doğruluyor muydu? Ya da diğerleri kadar veya onlardan daha iyi sonuçlar mı elde etmişlerdi? Okumaya devam etmeden önce bu soruyu kendinize cevaplamaya çalışın.
Anketin sonuçları ilginç olduğu kadar endişelendiriciydi de. Önceden hiçbir etkide bulunmadığımızda sarışın kadınlar da diğerleriyle aynı performansı gösteriyordu. Ancak testin başına sarışın mısınız, kumral mı gibi nesnel olmayan bir soru konulduğunda ve ilgili alanı işaretlemeleri istediğinde şimdiye kadar duyup katlanmak zorunda kaldıkları tüm önyargılar su yüzüne çıkıyor ve şimdiki davranışı etkiliyordu. Bu durumda sarışınlara karşı ön yargıyla karşılaşan sarışınlar kumrallara kıyasla gözle görülür şekilde daha düşük performans gösterdiler. Ama aynı zamanda dengeleri bozulmamış olan sarışınlardan da düşük performans göstermiş oldular. Daha kötüsü Amerika'da gerçekleştirilen bir test katılan insanlar üzerinde ön yargının ne kadar etkili olduğunu ortaya koydu. Siyahiler teste başlamadan önce siyahi kelimesini işaretlemek zorundaydı. Ve gerçekten de bu şıkkı işaretleyen kişiler bu soruyla karşılaşmamış olan siyahilerden çok daha kötü bir sonuç elde ettiler. Önyargının sadece hatırlatılması bile insanı hemen tuzağa düşürüyor ve bu önyargıyı düşünmek istemesek bile onu inkar ediyor ya da onunla savaşıyoruz. Onlarca yıl boyunca duyduğumuz her şey o anda tetikleniyor. Başka bir deyişle hemen bu önyargıyla rezonans haline geçiyoruz ve onun boyundurduğu altına giriyoruz. Bilinçli veya bilinçsiz olarak bizim hakkımızda söylenenlere yaklaşıyoruz. Aynı anket şunu da ortaya koydu. Sarışınları harika şeyler gerçekleştirebilecekleri konusunda teşvik edersek testlerini daha öncekinden çok daha iyi şekilde tamamlıyorlar. Eğer testleri başarıyla geçmek istiyorsak ne kadar iyi olduğumuzu, başarabileceğimizi söylemek kadar bizi bu inanç konusunda güçlendirebilecek bir alan yaratmak da önemlidir. Arkadaşlarınızın ve ailenizin desteğini alın. Önyargıların açık bir şekilde belirtilmesine bile ihtiyaç duyulmaz. Üstümüzde bir etki yaratabilmemiz için onları düşünmemiz bile yeter. Geçenlerde bir enstitünün gerçekleştirdiği bir test hakkında bir şeyler okuyordum. Genç birine matematik ödevi verilmiş. Testten önce onun başında bekleyecek olan profesöre bu gencin bir matematik dehası olduğu söylenmiş. Test boyunca profesörün içinde öğrenciye dair bu kadar olumlu bir düşünce yer almış. Öğrencinin beyin aktivitesi elektrotlarla izleniyormuş ve bu olumlu etkinin altında öğrencinin beyni özellikle çok iyi çalışmış.
İkinci bir testte öğrenci odada kalmış ama profesör değiştirilmiş. Bu sefer profesöre gencin öğrenme güçlüğü çektiği söylenmiş. Öğrencinin teste girmek için kapıyı açtığı andan itibaren elektronatlar beyninde bir engelleme algılamış. Yalnızca öğrenciyi enerjisiyle besleyen profesörün önyargısı öğrencinin beyninde ölçülebilir bir engelleme yaratmış. Elektronatlar aniden beynin daha düşük kapasitede çalıştığını göstermiş ve doğal olarak öğrenci bu testte bir öncekine göre daha düşük bir başarı ortaya koymuş. Ön yargılar hedefi belirlemiş güçlü inançlardan başka bir şey değildir ve sadece enerji dağılımı yoluyla diğer insanları etkilerler. Sadece insanlar hakkındaki düşüncelerimizle onlara katkıda bulunabilir veya onları kısıtlayabiliriz. Diğerleri hakkındaki bu düşüncelerimizin ne kadar güçlü olduğu hakkında seminerlerimde bir atıştırma yaparım. Bu atıştırma hareket biliminin konusudur ve Almanya'daki futbol ligi bu alıştırmayı oyunculara takım arkadaşları hakkındaki fikirlerinin onlara ne kadar yansıyacağını göstermek için kullanır. Bu test için birine ayağa kaldırır ve kollarını yanlara doğru açmasını söylerim. İlk önce temel gücü test ederim. Bunun için ben kolunu indirmeye çalışırken o olduğu yerde tutmaya çalışır. O günkü kişinin gücüne bağlı olarak çoğu zaman kolunu indirmeyi başarırım. Ardından beni görmeyeceği şekilde arkasına geçerim ve diğerlerine o kişi hakkında ne düşünmeleri gerektiğini gösteririm. Eğer baş parmağım yukarı doğruysa bu kişi hakkında muhteşem şeyler düşünmeleri, aşağı doğruysa akıllarına gelen en kötü şeyleri düşünmeleri gerekir. Daha sonra gerçekleşenler her seferinde katılımcıları şoka uğratır. Eğer parmak yukarı doğruysa unutmayın, ben o kişinin arkasındayım. Ve herkes bu insan için iyi şeyler düşünürse kollar olduğu yerde kalır ve ne kadar zorlansam zorlanayım kolları aşağı indiremem. Ama parmak aşağı doğruysa sadece iki parmağımla kolları aşağı indirebilirim. Güç kaybolur. Eğer bir kişi hakkındaki düşüncelerimiz olumluysa onu güçlendiririz. Eğer düşüncelerimiz olumsuzsa bu kişiyi güçsüzleştiririz. Günümüzde bu bilgiyi sporda sık sık kullanılır. Almanya Federal Futbol Ligi'nin antrenörü televizyonda yayınlanan bu programda oyuncuların birbirlerine dair fikirlerinin ne kadar etkili olduğunu gösterdi.
Ekip arkadaşları bir oyuncunun bir pası karşılayabileceğine ya da golü atabileceğine inanıyorsa bu inanç oyuncunun tavırlarında görülüyordu. Sadece diğerlerinin fikirlerinden hareketle güven ve güç kazanıyordu. Olumlu önyargıların, örneğin partnerimize ya da çocuğumuza güvenmemizin o kişi üzerinde performans arttırıcı etkisi olabilir. Ama burada kesin bir şey söyleyebiliriz. Taklit bir şeye yaramaz. Rezonans alanını kandıramayız. Sadece gerçekten inandığımızda ve diğer insanın kapasitesine ikna olduğumuzda bu etki diğer kişiye ulaşır. Eğer çocuğumuza onun gücüne dair güven duyduğumuzu gönderebilsek, o da kendi kapasitesine inanacaktır. Eğer partnerimizin kapasitesine tamamen güven duyuyorsak, kendi performansına dair güveni arttıracaktır. Eğer sadece güven duyuyormuş gibi yaparsak, bunun tam tersini elde ederiz. Bizi çevreleyen alanı değiştirmek tamamen bizim elimizdedir. Bu alanı zaten düşüncelerimizle etkiliyoruz. Kime güven duyduğumuzu düşünün. Kimi düşüncelerinizle desteklemek istersiniz? Kimi küçümsediğiniz ve o kişiye güvenmediğiniz için engellersiniz? Sizi çevreleyen alana bakın. Bu alanın geçirdiği değişime nasıl katılabilirsiniz? Bu gelişim bilinçsiz beklentilerinizle uyumlu olabilir. İnançlarımız aracılığıyla bizi çevreleyen alanı düşündüğümüzden daha fazla şekillendiririz. Sevdiğiniz insanları değiştirmek ister misiniz? Ailenizde uyum ister misiniz? Bu uyumun kurulabileceğine inanın. Bu sevgi enerjisini çevrenize yayın. Çevrenizdekilerin alışıldık davranış kalıplarından daha farklı hareket ettiklerini göreceksiniz. Diğer insanlar hakkındaki fikirlerinizi değiştirdiğinizde kendilerine dair başka bir özelliği gösterme şansı elde ederler. Ama özellikle de size karşı düşünceleri değişir. Çünkü benzer benzeri çeker. Benzer rezonans alanları birbirini tamamlar. Aniden siz de diğerlerinden güven enerjisi almaya başlarsınız. Daha çok verdikçe daha çok alırız. Peki neden ön yargıların etkisini bu sefer de olumlu şekilde kullanamayasınız ki? Olumlu düşünce ile dünyayı kalıcı olarak değiştirebilir miyiz? Eğer yapabileceğimiz her şeyi yapsaydık oldukça şaşırırdık. Thomas Edison.
Kendi titreşimlerimiz sayesinde diğer insanların rezonans alanlarını iyileştirebiliriz. Peki daha fazlasını yapamaz mıyız? İçimizdeki inançlarımızla sadece kişileri değil bir grup insanı etkileyebilir miyiz? Cevap kesin olarak evet. Düşüncemiz ne kadar güçlü olduğu ve tüm çevremizde değiştirmek için ne kadar az insana ihtiyaç duyduğumuz günümüzde geniş çapta açıklanmıştır. Ve biz de bunlarla ilgili iki örnek vereceğiz. 1979'da Yogi Maharishi Mahesh önderliğinde Kuzey Amerika'da 24'ten fazla şehirde yaklaşık 10.000 kişi üzerinde bir çalışma gerçekleştirildi. Eğer her toplulukta yaşayanların %1'i transandantal adı verilen belirli bir yoga tekniği gerçekleştirirse saldırganlık ve suç oranlarında gözle görülür bir düşüş gerçekleştiğini gözlemlediler. Bu yoga içinizde bir huzur deneyimi yaratmayı hedefliyor. Maharishi katılımcıların yoga pratiğiyle yarattığı bu iç huzurun dış dünyaya da yansıyacağı inancıyla hareket etmişti. Sonuçlar etkileyiciydi. Toplumun %1'i bu pratiğe katılmakla kalmadı. Gözle görülür değişiklikler de gerçekleşti. Çok daha az hırsızlık, gasp ve saldırganlık vakası gerçekleşti. Hatta araba kazası oranları bile düştü. Acil servislere bile talep azaldı. Ve bu sadece tek bir şehirde gerçekleşmemişti. 24 şehirde de sonuçlar benzerdi. Sonuçlar bilimsel olarak açıklanamasa da görmezden gelinemezdi. Bu etki uzun zamandır Maharishi etkisi olarak anılıyor. Birkaç yıl önce Orta Doğu'da Uluslararası Barış Projesi benzer bir çalışma gerçekleştirildi. Şok edici sonuçlar 1988 yılında Journal Conflict Resolution dergisinde yayınlandı. Bu çalışmada da aynı şekilde insanlar transandantal meditasyon teknikleri gerçekleştirdiler ve işlerindeki huzuru oluşturabilecek için dua edip meditasyon yaptılar. Ama bu sefer şartlar kıyaslanamayacak kadar zordu. 80'li yılların başında Lübnan ve İsrail şiddeti en üst noktaya taşıyıp gerçekleştirdikleri vahşetle dünyayı şok etmişti. Tam da bu kriz bölgesinde bu çalışmanın yapılması gerekiyordu. Bunun için katılımcıları belirli günlerde ve belirli saatlerde en sorunlu bölgelere götürdüler ve sonuçlar şok edici oldu. Katılımcılar meditasyonlarını Gömüldüklerinde ve işlerinde huzur inşa ettiklerinde suçların ve cinayetlerin sayısı azaldı. Hatta trafik kazaları bile azaldı ve hastanelerin acil servisleri gözle görülür şekilde daha az çalışmaya başladı. Ama çalışmaya katılan meditasyonu kestikleri anda her şey eski haline döndü. Bu çalışmada sonuçları etkileyebilecek her ihtimal kayıt altına alındı. Bayramlar, haftanın günleri, hatta ayın döngüleri bile dikkate alındı. Deneye suikastların sayısının arttığı günlerde bile devam edildi. Olayların sayısı meditasyon saatlerinde azalıyordu. Sonuçlar o kadar açık ve netti ki bu alandaki bilim insanları iç huzurun dışarıya yansıması için en az kaç kişinin meditasyon yapması gerektiğini bile hesapladılar. Bu konuda şaşırtıcı olan düşündüğümüzden çok daha az insanın bu etkiyi yaratmak için yeterli olmasıydı. Etki etmek istediğimiz nüfusun %1'ini karekökü bunun için yeterliydi. Karmakarışık görünse de durum aslında çok basit. 1 milyonluk nüfusu etkileyebilmek için 100 kişi gerekir. 1 milyon kişinin yaşadığı bir şehri etkileyebilmek için sadece 100 kişi yeterlidir. Yaklaşık 6 milyar kişilik dünya nüfusunu etkileyebilmek için 8.000 kişi yeterli olacaktır. Nüfusun yalnızca küçük bir kısmı içinde huzurlu oluşturduğunda bu huzur çevremize gözle görülecek şekilde yansır. Kuantum fiziği ve biyoenerjiye göre bu tam anlamıyla açıklanabilir bir konudur. Bu bilim dallarına göre sonuçlar zaten uzun zamandır tahmin edilenleri göstermektedir. Başka bir deyişle içimizdeki inançların gücü bir grup insan bu inancı kabul edip etrafa yaydığında gerçekleşir. İnançlarımız dünyayı değiştirebilir. İnançlarımız bunu sürekli gerçekleştirir. Şu anda, şu saniyede bile bu etkiyi gerçekleşmesi söz konusudur. Ama neye ikna olmuş haldeyiz? Kaçımız tüm karmakarışıklığı, problemleri ve kalabalık nüfusuyla dünyaya ölçeğinde hiçbir şey yapamayacağımıza inanıyor? 6 milyar kişiye karşı bir kişi ne yapabilir ki? Tabii ki ilk başta böyle düşünebiliriz. Hatta bu bize apaçık belliymiş gibi görünür. Ama bunun da sadece bir inanç olduğunu bilmemiz gerekir ve insanların dünyayı şekillendirecek gücü vardır. Son viteste dipsiz uçuruma doğru gittiğimize, şiddetin asla azalmayacağına ve dünyadaki sorunların bizim el atabileceğimizden büyük olduğuna dair genel kanıya dönecek olursak, olumsuz inançlarımızla bile bile bu yönde ilerliyoruz. Teröre ve negatif beklentiye dayanan bir dünyanın inşasına katkıda bulunuyoruz.
Başkalarının görüşlerini kendiniz için doğru kabul edip kendiniz için geçerli ilan etmeyin. Çünkü bu görüş size doğru yayılacaktır. Kendi zihninizde düşünün. Eğer dünya için bir önem taşıdığınıza inanıyorsanız gittikçe bu inanca sahip daha çok kişiyle tanışacaksınız. Her zaman şunu düşünün. 1 milyon insanı değiştirebilmek için 100 kişi yeter. Aynı fikirlerle hareket eden, belli bir saatte ortak bir dilekte bulunan ya da pozitif şeyler düşünen bir grubun ne kadar güçlü olabileceğini internet sitemden ortaya koyabiliriz. Sitede herkesin fikirlerini diğerleriyle paylaşabileceği bir forum bulunmaktadır. Bir gün katılımcılardan biri üyeler için özel bir gün seçme fikrini ortaya attı. Yani herkesin aynı anda isteklerini düşünüp pozitif enerji yayacağı bir zaman belirlemek istedi. O günden beri her cuma günü saat 8'de tüm üyeler toplanıp zihinsel olarak bir araya gelirler ve isteklerinin ortak gücünün enerjisini serbest bırakırlar. Ardından neler hissettiklerini ve nasıl bir deneyim yaşadıklarını birbirlerine anlatırlar. Geri bildirimler duygulandırıcı, şaşırtıcı ve muhteşemdir. Hepsi mutlu ve canlanmış hisseder ve hatta dışarıdan gelen bir gücün vücutlarına etki ettiğini duyumsarlar. Bu başlık aynı zamanda sitenin en çok uğranan kısmıdır. Ortak bir bilinç oluşturun ve düşünebileceğinizden daha hızlı ilerleyin. Yani evet, sen önemlisin. Bu dünyada bir şey yap. Bunun ne olacağına sadece siz karar verirsiniz. Kumdaki ayak izleri gibi geçmişte kalmış bir hayatın izleri de içimizde yer eder. Bu izleri uyandıran şeyler artık uzakta olsa da izler içimizde kalmaya devam eder. Bizler de her gün kendi içimizde bilinçsizce böyle izler bırakırız. Ama bunlar bizim düşüncemizi, hislerimizi ve inançlarımızı etkiler. Ruhumuzdan gelen izleri silmek yerine onları hayallerimizde, özlemlerimizde ve bilinçsiz isteklerimizde iş işten geçtikten sonra bile canlı tutarız. Kendi sahnemizde partnerimizi bizim yazdığımız senaryoyu oynamaya teşvik ederiz. Bizi memnun etmese de, aslında içimizden gelmese de bizim dünyamıza uyan bir senaryodur. Bunlar sadece geride bırakmak istediğimiz geçmişin izleridir. Buraya kadar dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olduğunuz için çok minnettarım. Sevgiyle kalın.